Merhaba, Ahenk programına hoş geldiniz. Bundan böyle kültür ve sanata dair aradığınız resimden şiire, müzikten tiyatroya, yazarlardan eserlere kadar her şeyi barındıracak bu programla bundan böyle sizinle beraber olacağız. Bu haftaki ilk başlığımız İngiliz yazarımız William Golding'in Sineklerin Tanrısı adlı kitaptan olacak.
Nobel Edebiyat Ödülünü almasıyla birlikte dünyada daha da büyük bir üne kavuşan eser, ıssız ada yaşamını bambaşka bir yönde ele alarak okuyucularına aktarıyor. Karakter analizleri ve davranışlarına odaklanan bu romanda saf ve temiz çocukların bile aslında ne kadar vahşileşebileceğini gözler önüne seriyor. Okuyucuları davranışlar üzerinde düşünmeye iten bu kitapla siz de hayatta kalma mücadelesine giren çocukların derinden etkileyen hikayesiyle baş başa kalacaksınız. Kitabın konusundan kısaca bahsetmek gerekirse, İkinci Dünya Savaşı'nda yaşanan nükleer atom bombası etkisinden korunmak için Britanyalı bir grup çocuğun uçak ile taşınmasını konu alarak başlıyor. Söz konusu bu uçak varmak istediği noktaya gidemeden ıssız bir adaya düşünce hayatta kalan çocukların yaşam mücadelesi de başlamış oluyor.
William Golding'in yayınladığı andan itibaren çok ses getiren Sineklerin Tanrısı adlı kitap 1963 yılında Beyaz Perde'ye de aktarılmıştır. Başakşehir Tiyatro Akademisi öğrencileri ve eğitmenlerinin aynı sahnede yer aldığı yazar Mustafa Kutlu'nun Mavi Kuş adlı eserini daha önce izlediniz mi? Genel sanat yönetmenliğini İlknur Demir'in yaptığı ve oyunun yönetmenliğini Caner Demir'in üstlendiği oyun 30 kişilik dev bir kadroyla sahneye taşındı. Oyunda sahnenin ortasına kurulan büyük mavi otobüs maketi ise dikkat çekiyor.
Tiyatro oyunu, Bozkır'dan uzak bir kasabada Mavi Kuş otobüsünde yolları kesişen bir grup yolcunun trene yetişmeye çalışırken yaşadıkları sürprizlerle dolu yol hikayesini anlatıyor. Köy ağası, yeni tayin olmuş öğretmen ve eşi, kemancı, saf muavin, mahkum, asker gibi farklı tiplemelerden otobüs yolcularının yaşadıklarını anlatan oyun yer yer güldürürken yer yer hüzünlendirebiliyor.
Bir müzeye veya sanat galerisine gittiğimizde eserlere öylece bakıp gitmek olmaz değil mi? Eserin kim tarafından yapıldığı, hikayesinin ne olduğunu bilirsek bakış açımız her zaman daha da farklılaşır. Picasso'yu ve yaptığı bu eseri de eğer bilmiyorsanız gelin beraber öğrenelim.
Dünyanın en ünlü ressamlarından Pablo Picasso, 25 Ekim 1881 tarihinde İspanya'nın Malaga şehrinde dünyaya geldi. Binlerce eserinden en bilineni ve en çok tartışma konusu olan tablosu ise Guernica'dır. Guernica, tuval üzerine sadece siyah ve beyaz renklerde yağlı boya ile yapılmış bir resimdir. Savaş trajedilerinin ve savaşın bireyler üzerindeki acı verici etkilerinin bir özetidir. Tablo, zaman içerisinde savaşın yarattığı trajedilerin anımsatıcısı, savaş karşıtı ve barış yanlısı düşüncelerin sembolü haline gelmiştir.
Bu haftaki filmimizin konusu birazcık nostaljik olsun istedik. Yakın zamanda kaybettiğimiz ve Türkiye'nin en sevilen oyuncularından olan Cüneyt Arkın'ı sevgi ve saygıyla anarken geride bıraktığı filmlerden birazcık bahsetmek istiyoruz.
1973 yılının Şubat ayında Beyaz Perde'ye aktarılan Hayatımızın En Güzel Yılları filmi çocukluk yıllarının ayrılmaz dört arkadaşı ve bu grup içerisinde Murat ile Lale'nin aşkını konu ediniyor. Murat, Lale, Necdet, Kemal Çocukluk yıllarının unutulmaz arkadaşlıklarını kaybetmemiş ve birbirlerine her yılın belirli bir gününde aynı yerde toplanma sözü vermişlerdir.
Şimdi karşınızda vizyondaki filmler.
Cennete Bilet, hayatının aşkını bulduğuna inanan kızlarına engel olmak için birlikte hareket etmek zorunda kalan eski bir karı kocanın hikayesini konu ediyor. Kısa bir süre önce Chicago Üniversitesi'nden mezun olan Wren, en yakın arkadaşı Lily ile Bali'ye gider. Burada yaşayan bir adamla tanışan Lily, ani bir evlilik kararı alır. Bunun üzerine Lily'nin ebeveynleri kendilerinin 25 yıl önce yaptığı hatayı çocuklarının yapmasını engellemek için harekete geçer. Bu sırada düğün hazırlıkları için Bali'de kalan Wren de hayatının aşkıyla karşılaşır. Moonage Daydream, efsanevi müzisyen David Bowie'nin hayatına odaklanıyor. David Bowie'nin sanat ve müzik serüveninin anlatıldığı belgeselde daha önce yayınlanmamış konser ve performans görüntüleri ve kişisel arşiv görüntülerine yer veriliyor. Burçlar, astrolojiye takıntılı olan genç bir kadının hayatına odaklanıyor. Genç bir kadın olan Burcu başarılı bir iş insanıdır. Onun hayattaki tek takıntısı astrolojidir. Burcu'dan hoşlanan Sinan, genç kadını etkileyebilmek için planlar yapar. Ancak Burçlar Masası Sinan'ın planlarının gerçekleşmesine izin vermez. Onun bambaşka planları vardır. Gerçek aşkın savunucusu olan Burçlar Masası, Burcu'yu her sabah farklı bir burcu uyandırır.
İstanbul Gençlik Oyunları, ses ver hadi gençlik burada mı? İstanbul Gençlik Oyunları, ses ver hadi gençlik.